Amatör bir fotoğrafçıysanız veya videographersanız renklerin doğru olması ya da siyahın vesairenin doğru olması sizin için pek önemli olmayabilir. Ama bu işi profesyonel olarak yapıyorsanız, işte film yapımcısıysanız, kurgu yapıyorsanız, renklerle uğraşan bir coloristseniz mutlaka gördüğünüz rengin veya siyahın veya beyazın doğru olması önem arz ediyor. Profesyonel tarafta monitör kullananlarda bile pek çok kişi farklı marka, farklı modeller kullandığı için baktıkları şeyler birbirinden farklı olmaya başlıyor. Mesela beyazı biraz daha sarı veya yeşil görebilirsiniz. Mesela üstümde şu an bir beyaz var ama belki de böyle görüyorsunuz. Ya da böyle görüyorsunuz. Ya da benim cilt rengimi çok daha kontrastlı görüyorsunuz veya farklı bir şey, bir kırmızıya yakın görüyorsunuz. Ama bunu çok da farkında değilsiniz. İşte bu farkında olmama işini ortadan kaldırmak ve herkesin doğru renkleri, doğru beyazı, doğru siyahı ve doğru olan her şeyi aynen görmesini sağlamak amacıyla da kalibrasyon ön plana çıkıyor. Bu videomuzda kalibrasyon dünyasında hemen hemen her cihazı kalibre edebilen Calibrite Display Plus HL'i tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Aslında hepi topu şu kadarcık bir cihaz. Ön tarafında bir optik okuyucu var ve bunu kalibrasyon yapmak istediğiniz cihazın ekranına yerleştirip programı çalıştırıyorsunuz. Ama burada işi yapan iki şey var. Bir tanesi donanım, diğeri ise yazılım kısmı. İşte bu ikisi birleşince de ortaya mükemmel bir kalibrasyon çıkıyor. O zaman sizleri daha fazla bekletmeyeyim ve harici monitörümü, laptopumu ve Atomos cihazlarımı kalibre ederek günün sonunda nasıl bir şey elde ettiğimi size detaylıca göstermiş olayım. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İnceleyeceğim Display Plus HL markanın en iyi görüntüleme kalibre cihazı olarak tanımlanıyor. Alt model olan Pro HL ve artık üretilmeyen biri de SL modeli vardı. Artık onun yerine Display 123 var. Aralarındaki en tipik farklar Display 123 120 nit ve native, Pro HL 3000 nit ve Plus HL 10.000 nite kadar ölçüm yapabiliyor. Yani aslında kullanımımıza bağlı olarak bu ürünleri seçmekte fayda var. Calibrite Display Plus HL üst düzey film yapımcıları, kurgucular, tasarımcılar, fotoğrafçılar ve çok daha fazlası için profesyonel kullanım amacıyla tasarlanmış bir renk kalibrasyon cihazı. LED, OLED, mini LED, plazma, LCD, Apple XDR ve benzeri tüm monitörler için kalibrasyon yeteneği mevcut. Ayrıca projeksiyon cihazlarının kalibrasyonu ve ortam ölçümü de yapabiliyor. Paket içerisi oldukça sade, tip C'yi tip A'ya çeviren bir çevirici, taşıma kesesi ve kalibrasyon cihazı. Hepsi bu. Oldukça uzun bir dahili tip C kablosuna ve orta kısmında da karşıt ağırlığı mevcut ve tabii ki bu ağırlık kablo üzerinde hareket edebiliyor. Bu sayede hemen hemen tüm ölçülerdeki monitörlerde rahatlıkla dengeleyip kullanabiliyorsunuz.
Gövde üzerinde bir de 1/4 inçlik vida yuvası mevcut. Bu sayede de projeksiyon veya devasa monitörlerinizde rahatlıkla kalibre edebiliyorsunuz. Kapak bölümünde bir difüzörle geliyor. Kapağı çevirdiğinizde ise optik okuyucuyu görebiliyorsunuz. Daha önce dediğim gibi 10.000 nite kadar doğru ölçüm yapabilen, Rec 2020 için 1886 ton eğrisi HDTV standardı sunan ve NTSC, PAL, SECAM ve Rec 709 yayın video standardı desteği sunan bir optik okuyucu bu. Ayrıca HDR ready. Bu arada bazı uygulamalarda yan kısımda bir ışık yandığında görebilirsiniz. Tabi bunu kullanmak için bir uygulama gerekiyor. Calibrite'in bizlere ücretsiz olarak sunduğu Profiler uygulamasını sitesinden indirip kurabilirsiniz. Kalibrasyonu geçmeden önce monitörün ayarlarını yapmamız gerekecek. Bunların başında ayarladığınız bir profil varsa bunu değil de standart profillerden birini seçmek, daha doğrusu kullandığınız profili seçmek daha doğru olacaktır. Ekran parlaklığını şimdi düşürebilirsiniz ama program birazdan zaten düşürmemizi isteyecek. Ben testler sırasında ViewSonic VP2768 kullanacağım. Kalibrasyonlu bir monitör olsa da bunu sık sık tekrarlamalısınız ki doğru şeyi gördüğünüzden emin olun. Bu arada monitör dışında notebook ekranımı ve 2 adet Atomos monitörümü de kalibre edeceğim. Programın ana ekranında kalibrasyonun ne için yapılacağını seçebiliyor ve bağlı olan aygıtı görebiliyorsunuz. Monitör kalibrasyonu bölümünde basit ve gelişmiş olarak iki seçenek mevcut. Önce basiti seçelim. İkinci bölümde ekranı ve tipini seçmenizi istiyor. Ekran tipi olarak eğer ekran tipini bilmiyorsanız üreticiden öğrenebiliyorsunuz. Ben White LED olarak seçim yapıyor olacağım. Ekran seçiminde birinci ekran dahili, ikinci ekran şu an için harici olan. Normalde ikinciyi seçmem gerekiyor ama ben birinciyi bilerek yanlış olarak seçeceğim. Alt kısımda yer alan preset bölümünden 3 farklı seçimin dışında bir de preset kaydetme ve mevcut kaydı seçme alanlarını görebilirsiniz. Ben video üzerinde bir kalibrasyon yapacağım için onu seçeceğim. Açılır menüde ise size hangi gamuta göre kalibrasyon yapmanızı istediğinizi soruyor. Burada da yine sizin neyi kullandığınıza bağlı olarak seçilmesi gereken bir kısım olmuş oluyor. Ben seçimimi Rec 709 olarak yapıyorum. Bu arada basit modda değiştirebileceğiniz ayarları da üst kısımda aktif olarak görebiliyorsunuz. Sonraki sekmede direkt olarak ölçüme başlayabiliyorsunuz. Ama ben burada 80 nit seçim yapıldığını gördüğüm için bunu değiştirmek istedim. Sonrasında üst kısımdan ayar simgesine bastığımda nit alanına ulaşabildim. Burada 100 nit, 120 nit varsayılan ve custom seçenekleri mevcut. Ayrıca üst kısımda beyaz ayar var ki standart olarak 6500 Kelvin seçili. Ayarlarımız tamam olduğuna göre ölçüme artık başlayabiliriz. Az önce bilerek yanlış yaptığımı söylemiştim. Ölçüme başladığınızda yanlış monitörün ekranına kalibrasyon bölümü gelirse seçiminiz yanlış demektir. Başa dönüp doğru monitörü seçerseniz zaten uygulama direkt olarak o monitöre geçiş yapmış olacaktır. Bu aşamadan sonra direkt kalibrasyonu geçebilirsiniz ama ben bu sefer gelişmiş seçeneğini seçerek kalibrasyon devam etmek istiyorum. Bu sefer üst kısımdaki araçların hepsinin aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Öncelikle SDR kalibrasyon yapıyorsanız nit olarak 120 default'u seçin. Kontrast ve gamayı varsayılan olarak bırakabileceğiniz gibi kullanımınıza bağlı olarak özelleştirebilirsiniz de.
Bunların dışında ortam ışığı ayarı, yansıma, kromatik adaptasyon gibi pek çok ayarı da bu alanda değiştirmek mümkün olacaktır. Son olarak kaç desen üzerinden ölçüm yapılmasını istediğinizi seçerek Next'e basabilirsiniz. Ölçüme başlamadan önce kapağı açıp monitörün ortasındaki halkaya denk gelecek şekilde optik okuyucuyu yerleştirmeniz gerekiyor. Ekranı hafif bir eğim vererek de tam olarak ekranın oturmasını sağlayabiliyorsunuz. Sonraki aşamada parlaklığı ayarlamanız gerekiyor ki şu an aşırı parlak. Sol kısımda parlaklığı hangi yönde ayarlayacağınızı görebilir ve hedef değere ulaşıp ulaşmadığınızı ekran üzerindeki bilgiden alabilirsiniz. Hedefimiz olan 120 nite geldiğimizde Next'e basarak ölçümü başlatıyoruz. Artık arkanıza yaslanıp alt kısımdaki renk skalasından ilerleme izleyebilirsiniz. Bu işlem yaklaşık olarak 4 dakika kadar sürüyor. Ölçüm sonrasında sonuçları bu şekilde görebiliyorsunuz. Ben 118 desen ya da yama seçtiğim için 118 şeklinde görüntülenmiş oldu. Sonraki ekranda bu ölçümü kaydetmenizi isteyen bir de pencere açılır olacak. Bu aslında sizin renk profiliniz olmuş oluyor. Bu profilin ismini dilediğiniz gibi ayarladıktan sonra ne kadar zamanda bir size kalibrasyonu hatırlatmasını istediğinizi seçip ekleme yapabiliyorsunuz. Sevdiğim şeylerden biri de ölçüm öncesi ve sonrası karşılaştırma yapabilmeniz için size bazı fotoğraflar sunuyor olması. Tabii ki bunlara bu kayıt ekranı değil de kamera kaydına bakmak gerek. Yani bir gözle görmek gerek. Kalibrasyon öncesi beyaz dengesinde ciddi bir sorun varmış. İlk önce o gözüme takıldı. Beyaz biraz yeşile kayıyormuş. Onun dışında koyu alanlar normalden daha koyumuş ama şu an çok daha iyi. Renk tarafında aşırı derecede fark yok ama dikkatle baktığınızda renklerin çok daha iyi olduğunu görebiliyorsunuz. Bunların dışında eğer isterseniz kendi fotoğrafınızı veya görselinizi de bu alana ekleyip öncesi sonrası yapabilirsiniz. Bu aşamadan sonra yeniden ölçüm yapabilir, ana ekrana geri dönebilir veya doğrulama yapabilirsiniz. Doğrulama sonrasında da monitörün testten geçip geçmediğini bu ekranda görmek mümkün. Raporu kaydettiğinizde ise karşınıza bu şekilde bir PDF dosyası çıkıyor. Bu dosyada monitörün testlerden geçip geçmediğini ve tüm değerlerini görebiliyorsunuz. Böylece Profiler uygulaması ile nasıl kalibrasyon yapabileceğimizi de görmüş olduk. Programın bir başka güzel kısmı ise Utilities kısmı. Burada monitörün bölgesel olarak durumunu ölçebilir, doğrulama yapabilir, hızlı bir ölçüm yapabilir ve profilleri düzenleyebilirsiniz. Ben size bölgesel olarak nasıl ölçüm yapacağınızı göstereyim. Burada program ekranı 9'a bölüyor ve tek tek bu alanlar içerisinde size ölçüm yaptırıyor. Bu işlem sonrasında hangi alanların doğru, hangi alanların hatalı olduğunu daha rahat görebiliyorsunuz. OLED ekranlarda pek hata bulacağını sanmıyorum ama arkadan aydınlatmalı panellerde köşelerde hata bulma olasılığı artacaktır. Programın daha pek çok kullanımı var. Bunu da artı olarak belirtmek gerek. Eğer kullandığınız monitörün kalibrasyon desteği varsa ve bunun için bir uygulaması varsa Display Plus HL'i bu uygulamayla da kullanabiliyorsunuz. Tabii ki uygulamanın Calibrite desteği de olması gerekiyor. Ben ViewSonic Calibration Plus uygulaması ile de bir kalibrasyon yaptım.
Bu uygulamada oldukça yetenekli diyebiliriz. Kalibrasyon sonrası test raporlarını size sunuyor ve bu sonucu profil olarak kaydetmenize imkan sağlıyor. Bu arada bunu Profiler uygulaması da yapıyor. Ben Volkan isminde bu ICC profilini kaydettim. Tabii ki sadece kayıt etmek yetmeyecek. Bu profili ilgili programlarda da kullanmak gerekecek. Örneğin Photoshop'u açıp renk ayarları bölümünden çalışma alanı olarak Volkan'ı seçerseniz artık bu renk profiliyle çalışmaya başlayabilirsiniz. Hatta birden fazla bilgisayar varsa ve aynı değerlere sahip monitörleri kullanıyorsanız o bilgisayarlarda da aynı ICC profilini kullanıp herkesin doğru renklerle çalışmasını sağlayabilirsiniz. Kullandığım MSI bilgisayarda kalibrasyon için Calibrite Profiler uygulamasını kullanabilirim ama farklı bir şey göstermek istediğim için MSI True Color uygulamasıyla bunu yapmak istedim. Burada hazır profillerden birini seçebileceğiniz gibi Tools bölümündeki kalibrasyon alanından Calibrite Plus HL'i de seçebilirsiniz. Son olarak gerekli seçimleri yaptıktan sonra kalibrasyonu başlatmanız yeterli olacaktır. Kalibrasyon sonunda herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmadan uygulamayı kapatabiliyorsunuz. Farklı bir şekilde seçim yapmak isterseniz de bilgisayarın ekran renk profili kısmından seçim yapmak mümkün olacaktır. Bilgisayar ve notebook ekranlarımızı kalibre ettik. Gelelim Atomos cihazlarımıza. Eski model Atomos cihazların kalibrasyonu için veya bazı yeni modeller için maalesef bu LAN kablosuna ihtiyacımız var. Bu kablo Türkiye'de yok, hatta yurt dışında da sadece bir yerde bulup elden teslim aldım. Bu kablonun bir ucunu Atomos cihazınıza, ki ben şu an Ninja TX'i kalibre edeceğim. Diğer ucunu bilgisayarınıza takıyorsunuz. Display Plus HL'i de bilgisayarınıza takıyorsunuz. Atomos'un Input bölümündeki Remote kısmında Calibration'ı alıp optik okuyucuyu ekran orta kısmına yerleştiriyoruz. Tabi durdurmayı başarabilirsek. Şimdi Atomos sitesinden Atomos Kalibratör uygulamasını indirip açtığınızda bu şekilde bir ekran karşınıza çıkıyor. Bağlantılarda herhangi bir sorun yoksa Detect'e bastığınızda Ninja TX olarak monitörü bulabiliyorsunuz. Calibrate tuşuna bastığınızda önemli bir uyarı çıkıyor ve doğru kalibrasyon için ekranın ısınmasının önemli olduğunu ve en az 30 dakika çalışması gerektiği yazıyor. Eğer cihazınız en az 30 dakikadır çalışıyorsa Yes'e basıp kalibrasyonu başlatabilirsiniz. Kalibrasyon tamamlandığında da size bilgi veriyor olacak. Eğer mevcut kalibrasyonu silip yeniden yapmak isterseniz Delete'e basarak silebilir ve yeniden başlatabilirsiniz. Eğer yeni nesil uyumlu cihazlardan birini kullanıyorsanız şanslısınız çünkü LAN kablosuna gerek yok. Örneğin Atomos Shinobi 2 monitörde Display Plus'ı tip C üzerinden direkt olarak bağlayabilirsiniz. Sonrasında kontrol bölümünden kamera yerine Calibration'ı seçiyorsunuz ve ardından Info bölümünden Calibration'a basıyorsunuz. Optik okuyucuyu ekrana yerleştirip onayladığınızda kalibrasyon başlamıyor. Neden? Çünkü monitörü yeni açtım ve henüz ısınmadı.
Monitör 50 derece civarına ulaştığında kalibrasyon aşamasına hazır olacaktır. Bu da yaklaşık olarak yüksek çözünürlüklü ve parlak bir ekran ayarında 15 dakika civarında monitörün çalışmasını gerektiriyor. Monitör ısındıktan sonra kalibrasyon işlemini rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Hatta eğer isterseniz raporu da bir SD kart içerisine atıp dilediğiniz gibi inceleyebiliyorsunuz. Ki aslında raporda bundan ibaret, sadece anlayana hitap ediyor. Günün sonunda hem fiyatıyla yüzleri güldüren hem de görüntü gösteren hemen hemen her cihazı kalibre eden bir optik okuyucuya sahip olmuş oluyorsunuz. Eğer gündelik kullanım için bir kalibrasyon cihazı arıyorsanız Display 123 sizin için uygun olacaktır. Eğer 3000 nite kadar ölçüm yapacaksanız ve profesyonel bir kullanıcıysanız Pro HL, 10.000 nite kadar ölçüm yapacaksanız Plus HL sizin için en iyi tercih olacaktır. Bir hatırlatma yapayım, kalibrasyon işlemi öyle bir kere yapayım, yıllarca kullanırım şeklinde bir iş değil. Doğru renk, parlaklık, kontrast, siyah vesaire için yaptığınız işe bağlı olarak ayda en az 2 ya da 4 kez yapılması gereken bir işlem. Tabii bunu ne kadar sık yaparsanız o kadar iyi. Ki yaptığınız işi profesyonel olarak yapıyorsanız da hemen alıp kullanmaya başlamanız gereken bir cihaz bu. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Calibrite Display Plus HL'i inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.